Sınav sonuçları açıklanmış. Beraber bakacağız. Of, aşırı heyecanlıyım ya. İnşallah geçen seneden kötü gelmez. Heyecan. Yanlış giriyorum ya stresten. Çıktı. Arkadaşlar. İlk önce doğru yanlış sayıma bakacağım. Büyüteyim. Evet. T Y T tam hesapladığım gibi. A Y T. Matematikten fazladan bir yanlışım var. Fizik hesapladığımdan bir fazla çıktı. Abi iki bin yirmi dörtten kötü yani. Oha. Yani yine beklediğim aralıkta o skalada geldi ama yani en düşük ihtimal verdiğim geldi, öyle söyleyeyim. Bu sıralamayla ne yaparız? Yani bilgisayar mühendisliği istiyordum. Yani yazabilirim, yazamayabilirim, bilmiyorum. Yani bir sene daha kütüphanede yapabiliriz. Ya da bu sene gidebilirim, bilmiyorum. O kadar yani şey ki muallakta ki yani. Neyse ya. En azından bitti. En kötü bir sene daha hazırlanırız yani ama bilmiyorum yani. Gelebilecek yerleri de değerlendireceğim. Çok hemen ziyan etmek istemiyorum.